Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Kütahya yöresine ait tirit tarifi vereceğim. Hadi o zaman yapımına geçelim. Eskiden annelerimizin, anneannelerimizin saç üzerinde yaptığı ve güzel vatanımın birçok yerinde ekmek olarak da tükettiğimiz bu gördüğünüz kuru yufkalarla hazırlayacağız. Bunun için 7-8 adet yufkayı bir kase su alıp yufkamızın önce bir yüzünü, sonra çevirip diğer yüzünü avucumuza aldığımız suyla bu şekilde silkeleyerek ıslatıyoruz. Yalnız size şunu söylemeliyim. Islatma işlemi sırasında çok fazla su kullanmayın. Aksi takdirde yufkalarınız birbirine yapışır ve hoş olmaz. Tüm yufkalarımızı ıslattıktan sonra üzerini sofra beziyle güzelce örterek yumuşaması için 5 dakika kadar bekletiyoruz. Artık 5 dakika sonunda yufkalarımı tek tek katlayarak birbirinden ayırıyorum. Yufkalarımız hazır. Tekrar sardım ve bu sırada hemen tridin yapılışına geçiyorum. Öncelikle tavuğumuzu ocakta güzelce ütülüyoruz. Temizleyip yıkadıktan sonra tencerede biraz kendi suyu ile kavuracağız. Üzerine tuz ve yeterince suyu ilave ettikten sonra tekrar pişmesi için ocağa kaldırdık. Islattığımız yufkaları ise önce ortadan ikiye bölüp sonra ikiye katlayarak rulo yapıyoruz. 1,5-2 santimetre genişliğinde keserek bir tepsiye kesilen yerler yukarıda kalacak şekilde de diziyoruz.
Yufkalarımızı yerleştirdik. Tavuğumuz pişti. Tavukları derisinden ve kemiğinden ayırıp temizledikten sonra tepsinin üzerine güzelce yerleştiriyoruz. Şimdi tavuğumuzun suyuyla yufkamızı güzelce ıslatıyoruz. Çok fazla ıslatmayın. Önce tadına bakmanızı tavsiye ederim. Eğer kuru olduysa bir miktar daha tavuğun suyundan ilave edebilirsiniz. Sadece tavukla değil, hindi etiyle ya da kaz etiyle de yapabilirsiniz. Son olarak üzerine tereyağı döktüm. Artık servise hazır. Hiç beklemeden sıcak sıcak yemenizi tavsiye ederim. Videomu beğenmeyi unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Denedikten sonra ise yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.